Rojava Şam diyaloğunu soralım. Bu son günlerde e, diyaloglarda kesintiler olduğuna dair bilgiler de yaşanmaya başlandı, baş, görüldü. E, bu diyalog hangi aşamada, ne durumda devam ediyor?
Evet, e, belirttiğiniz gibi yani e, daha önce dosyanızda da yer almıştı. E, yapılan anlaşmalar oldu, yapılan görüşmeler oldu ama e, Şam hükümetinin bu e, anlaşmalarda ne kadar ciddi olduğu, ne kadar e, e, gerçekten e, e, bu anlaşmaları Suriye'nin geleceğine dönük bir demokratikleşme zemini olarak gördüğü veya işte e, Suriye'nin geleceği konusunda e, Kuzeydoğu Suriye'nin ne kadar e, katılımının olacağı veya e, ne kadar katkısının olacağı noktasında tam bir kararlaşma yaşamadığı noktasında bir gözlem var. Yani e, son süreçte yaşanan e, durumlar biraz bunu gösteriyor. Böyle çok istikrarlı, çok e, e, diyelim böyle hani Şam hükümeti tarafından ciddiye alınıp ilerletilen bir süreç yok. Bu farklı konularda da ortaya çıkıyor. Yani özellikle e, en son gerçekleştirilen bu eğitim alanına dönük yapılan bazı anlaşmalar olmuştu. Ee, özel yönetim bir iyi niyet göstergesi olarak eğitim alanında e, daha öncesinden Şam hükümetinin gerçekleştirmiş olduğu e, sınavların e, özel yönetim bölgelerinde de e, şu andaki Şam hükümeti tarafından yapılabileceğini dile getirmişlerdi. Yani e, buna dönük işte bir anlaşma olmuştu ve e, bazı merkezler belirlenmişti. Bu merkezler e, ekseninde öğrencilerin kayıtları gerçekleştirilmişti. En son e, bu sınavlar gerçekleşti ama buna karşılık mesela e, iki bin on beşten beridir e, Suriye, e, Kuzeydoğu Suriye'de e, özerk yönetimin eğitim kurumu tarafından yürütülen bir eğitim sistemi var. E, bu eğitim sisteminde e, öğrenciler e, işte o ilkokuldan mezun oldular, ortaokuldan mezun oldular, liseden mezun oldular. Ama şu ana kadar bu mezun olan öğrencilerin Şam hükümeti tarafından tanınmasına dönük herhangi bir adım atılmadı. Mesela bu özellikle özerk yönetimin eğitim komitesinin talepleri arasında yer alan bir e, durumdu, bir konuydu. E, ancak Şam hükümeti şu ana kadar bu konuda hiçbir adım atmadı. Ee, yine e, K S D'nin e, Şam ordusuyla, yani yeni oluşturulmuş olan Şam ordusuyla entegre e, konusu vardı. E, bu konu e, sürekli ötelenen bir e, konu olmakta. Yani bir türlü e, Şam hükümetiyle K S D arasında bu e, konu hakkında bir e, görüşme sağlanabilmiş değil, bir e, gelişme sağlanabilmiş değil. E, yine son olarak işte bu Ahmet e, Şer'a ile Mazlum Abdi'nin yapmış olduğu e, anlaşmanın da bir gereği olarak işte e, gümrük kapıları, yine e, havaalanlarının e, aktifleştirilmesi hususu vardı. E, bu konuda özel yönetim bir adım atmıştı. E, kamu Uluslararası Havaalanı'nın e, tekrardan işlevlik kazanı, kazanabilmesi için bir e, yönetim oluşturuldu, bir komite oluşturuldu. E, ancak Şam'ın e, buna cevabı olumsuz oldu. Şimdi bekle e, beklemesine dönük, yani ertelemeye dönük bir e, e, şeyi oldu, girişimi oldu. Yani şu anda herhangi bir e, girişimde bulunmuyorlar bu havaalanının açılmasına dönük. E, bu tür konular yani e, normalde e, Ahmet Şar'a ile e, Mazlum Abdi arasında yapılan anlaşmanın gereği e, alt komisyonların kurulup bu e, konularda e, ortak çalışmaların yürütülerek e, yavaş yavaş e, e, özerk yönetim sisteminin e, Şam hükümetiyle ortak bir entegre çalışmasını yürütmesiydi. E, ama belirttiğimiz konularda şu ana kadar herhangi bir gelişme yaşanmış değil. Her ne kadar özerk yönetim kendi payına düşen konularda adım atmış olsa da
Diyalog da, pardon, diyalog da kesilmiş değil, değil mi? Yani bir gelişme sağlanmasa bile hala bir biçimiyle diyalog taraflar arasında sürüyor.
yani diyalog kısmı olarak sürüyor, onu belirtebiliriz. Yani diyalogta herhangi bir kopma durumu yok. Ee, yani görüşmeler var, e, komiteler, alt komiteler görüşüyorlar ama e, karşılıklı e, bu e, e, anlaşmanın gereği olan sürecin ilerletilmesi konusunda e, özerk yönetim kadar e, bir çabanın Şam hükümetinden e, görülmediği ortaya çıkıyor. Yani Şam hükümeti özerk yönetim kadar çabacı değil bu konuda. Yani e, birçok konuda özerk yönetim kendi tarafından adımlar atmış olsa da e, Şam hükümeti kendi tarafından atması gereken adımları e, erteliyor, öteliyor veya geciktirerek e, süreci yaymaya çalışıyor. Artık burada e, planlanan nedir? Tabii e, Şam hükümeti tarafından bilemiyoruz. Ancak bunun özerk yönetim tarafından bir rahatsızlığa yol açtığını da gözlemleyebiliyoruz. Öyle, özellikle e, işte e, Dış İşleri, Dış İlişkiler Komitesi tarafından yapılan açıklamalar, yine P Y D merkezi tarafından, P Y D meclis üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda şunu görebiliyoruz. Yani artık Şam hükümetinin bazı konularda daha pratik adımlar atması gerektiğine dönük bazı şeyler var. Yani mesela madde gündemlerden birisi de e, e, göçertilmiş halkın e, işgal edilmiş alanlara geri dönmesine dönük yapılması, atılması gereken adımlardı.
Bu konuyu da e, sormak istiyorum.
Özellikle Afrin'e dönük atılması.
Özellikle Türkiye'nin işgal alanlarından çekildiği e, yazıldı, çizildi. Şam hükümetine yakın e, basın tarafından e, yönetimin devredildiği söylendi ama e, Kuzeydoğu Suriye yönetimi doğrusu çok e, teyit edemedi bu bilgileri. Oradan bu konuyla ilgili iç açıcı yanıtlar gelmedi. Bir şekliyle kontrolün kılıf değiştirerek hala Türkiye'de ve ona bağlı e, silahlı gruplarda olduğu söylendi. E, bu geri dönüşleri değerlendirirken Türkiye'nin oradaki varlığını da bize değerlendirsen sevinirim doğrusu. Çünkü önemli başlıklardan biri de bu.
Evet, yani şimdi Şam hükümeti tarafından Türk devletinin çekildiğine doğru dönük bazı e, söylemlerde bulunulmuş olsa da e, Şam hükümeti e, komitede, yani bu e, göçmenlerin e, geri dönmesine dönük oluşturulmuş komitede gerçekleştirilen her e, görüşmede şunu direkt ifade ediyorlar. Biz e, geri dönecek halkın güvenliğini sağlama konusunda garanti veremeyiz. Madem ki e, Türk devleti orada kalmamışsa veya işte Türk devletine bağlı çeteler halen o alanlarda e, faaliyet yürütmüyorsa, e, oradaki oraya dönecek olan halkın güvenliğini neden sağlayamıyorlar? Neden sağlama konusunda bir garanti veremiyorlar? O zaman bunun izahını yapmaları gerekiyor. Eğer ki orada e, mevcut dönecek olan halkın güvenliğine dönük herhangi bir tehdit yoksa, e, ne dış bir güç veya e, dış güçlere bağlı olan çeteler üzerinden herhangi bir tehdit yoksa, neden Şam hükümeti bu halkın dönüşüne dönük bir güvenlik garantisi veremiyor? O zaman bunun cevabını vermeleri gerekiyor. E, yapılan her görüşmede dile getirilen temel husus bu. Özellikle geri dönüşlere ilişkin ve bu konuda da bugün bile e, e, işte ajanslara düşen haberler oldu. Özellikle Afrin'de e, El Emşat çete grubunun e, yine zeytin mevsiminin başlamasından ötürü e, işte insanlara e, baskı yaptığı, e, zeytin hasadını toplayan insanların zeytinlerini kendilerine çok ucuz fiyata satmak konusunda baskı uyguladığı, yine bazı alanlarda zeytinliklere el, el koymaya dönük bazı baskıların yaşandığı e, haberleri yer aldı e, ajanslarda. E şimdi böyle bir durum ortadayken e, Türk devletine bağlı çete grupları halen bölgede halka e, her türlü baskı, yani her türlü e, siyasi, e, ekonomik, e, kültürel baskıyı yapmaya devam ediyorken e, Şam hükümetinin bu noktada işte biz e, güvence veremeyiz diyerek e, kendini işin içerisinden e, sıyırması veya işte işte Türk devleti orada kalmamıştır, Türk devleti çekilmiştir diyerek e, halkı kandırmaya dönük girişimlerde bulunması tabii e, çok da e, dürüst bir yaklaşım olmuyor işin açıkçası. Bir, bir diğer boyutu aslında e, Türk devletinin e, Savunma Bakanlığı'nın kendisinin yaptığı bir açıklama vardı. Yani biz e, Suriye'deki varlığımızı sonlandırmayacağız. E, Suriye'deki varlığımız daha ileriki süreçlerde e, Suriye ordusunu eğitsel ve donatsal faaliyetler olarak devam edecektir diye bir açıklama yaptı. Yani e, Türk devletinin kendisi Suriye'den çıkmayacağına dönük net ifadelerde bulundu. Yani peki böyle bir e, şey varken e, Şam hükümeti e, işgal edilmiş alanları e, Türk devletinden e, boşaltmaya dönük bir vazifeyle e, karşı karşıya değil midir? Yani bunu da sormak gerekiyor. Özellikle e, işgal edilmiş alanlara dönük e, işte e, Dış İlişkiler Komitesi üyesi İlham Ahmet'in yapmış olduğu açıklama da oldu. E, Şam hükümeti direkt sorumludur. İşgal edilmiş alanların özgürleştirilmesi konusunda e, Şam hükümeti e, diplomatik açıdan, siyasi açıdan direkt soru, sorumludur. Çünkü ülkenin dış ilişkilerini kendileri yürütüyorlar. Yani Bütün ülkeleri geziyorlar. Şam hükümetinin dış, dış ilişkileri, dış işleri bütün ülkeleri tek tek geziyor. Her gün Ankara'dadır. Bu, bu konuların gündem olması ve Suriye halkının, Suriye'de yaşayan halkların kendi topraklarına geri dönmesinin Şam hükümetinin birinci görevi olduğunu hatırlatmak gerekiyor tabii ki.
Peki. E, tüm bu konuşulanların aslında bir şekilde gidip gelip Türkiye'ye dayandığı belli. E, NATO zirvesinde Erdoğan Trump'la bir araya geldi. Birçok talepte bulundu askeri işbirliği, ama taleplerden biri de yine e, K S D'ye desteğin e, desteğe son verilmesiydi. Yani A B D'nin K S D'yi desteklememesi talebiydi. Şimdi bu konuştuklarımızı da göz önüne getirince tüm bunlar e, Şam hükümeti üzerindeki Türkiye'nin baskısından kaynaklanıyor. Türkiye nedeniyle Şam hükümeti bir şey yapamıyor demek mümkün mü? Bir ikincisi, Erdoğan'ın hala böylesi bir talepte bulunması bugünlerde fiilen saldırı olmasa bile e, Rojava Özerk Yönetimine dönük bakışının değişmediği anlamına da gelmiyor mu?
Kesinlikle yani e, Türk devleti e, hani Kuzey Kürdistan ve Türkiye açısından e, Önder Apo'nun da başlatmış olduğu bir e, barış ve demokratik toplum süreci var. E, bu süreç e, bütün parçalara e, belli oranda yansımalarını gösteriyor. E, özellikle e, Tişrin Barajı direnişinden sonra da Tişrin Barajı'nda sağlanan e, ateşkesle e, şu anda bölgede bir çatışmasızlık ortamı var. E, ama bu şu anlama gelmiyor tabii, belirttiğiniz gibi Türkiye devleti e, özellikle Rojava'ya dönük emellerinden vazgeçmiş anlamına gelmiyor. Türk devletinin bundan önce de çok defalar dile getirdik. E, Rojava açısından birinci emeli e, özellikle özerk yönetimin ortadan kaldırılması. E, bu Kuzeydoğu Suriye'de e, ortaya çıkmış Halklar İttifakı'nın e, yaratmış olduğu iradenin e, Suriye'nin diğer bölgelerine yansımasını önlemek ve mümkünse Kuzeydoğu Suriye'de de ortadan kaldırmak. Yani birinci emeli e, Türk devletinin bu olmakta. Ha, bu e, emelinden e, vazgeçti mi? Bu e, ben e, çok fazla bu emelden vazgeçtiği kanaatinde değilim. Yani her ne kadar askeri saldırıları e, e, durdurmuş olsa da, şu anda herhangi bir e, askeri saldırı gerçekleştirmemiş olsa da e, resmi olarak bir e, ateşkes anlaşması e, olmasa da fiilen böyle bir e, sessizlik durumu var. Ama bu e, Türk devletinin buradaki e, yönelimlerini e, durdurduğu veya buradaki e, faaliyetlerini durdurduğu anlamına gelmiyor. E, öncelikle istihbarati konuda çalışmalarını yürütmeye devam ediyor. Onu belirtebiliriz. Bölgede e, Türk devleti özel yönetime karşı özel savaş politikaları ekseninde istihbarati faaliyetlerini devam ettiriyor. Yine e, Şam hükümetiyle olan ilişkilerinde sürekli Şam hükümetini özel yönetimle anlaşmama konusunda uyarma, e, özerk yönetimle daha dengeli, e, özerk yönetimin kazanımlarını ortadan kaldırmaya dönük e, çabalarla Şam hükümetini şekillendirmeye e, çalışması e, çok açıkça görülen siyaset oluyor. Yani Türk devleti şu anda Suriye üzerinden e, Şam'a dönük böyle bir e, siyaset yürütüyor. E, en basitinden işte e, yapılan bir anayasa taslağı çalışması vardı. Burada e, Türkiye'nin e, aktif bir rolünün olduğunu söyleyebiliriz. Yine e, bir e, yüksek seçim komitesi oluşturuldu. Geçici e, hükümet bir seçim komitesi oluşturdu. Yani önümüzdeki dönemde Suriye'de seçimlerin e, e, planlanmasına dönük. E, şimdi bu, bu çalışmalarda biz direkt e, e, Türk Devleti Dışişleri'nin ve e, istihbaratının e, bizzat rolünün olduğunu biliyoruz. Yani direkt e, bir, e, resmi kaynaklardan olmasa da gayri resmi kaynaklardan e, Türk Devleti'nin bu çalışmalara müdahale ettiğini biliyoruz.
Evet.
Yani bu eğer durum böyleyken tabii Türk Devleti'nin çok fazla da Suriye'de özerk yönetimi veya işte ortaya çıkan halkların iradesini kabul edecek bir şekilde Şam'ın şekillenmesini e, kabul edeceğini çok e, öngörmüyoruz yani bu konuda.
İstemediği çok belli.